Hepsini gezip kafanızda bir şey oluşsun. Kafanızda bir şey olsun ama şunu yapmayın kesinlikle. Ya üniversitede bir bölüm olsun da neresi olursa olsun öyle yapmayın kesinlikle. Hayatınız o zaman kararlırsınız.
İstediğiniz meslek.
İstediğiniz meslek, başarılı olacağınız, seveceğiniz ve sonuna kadar da gidebileceğiniz bir meslek üzerinde olsun. Hocalarınızla da danışırsınız, onlara da gerekli bilgi verin. Buradaki projenin amacı da zaten ne? Sizi ileride sizden daha önde olan arkadaşlar, üniversite olan arkadaşlarım bu konuyla ilgili sizleri bilgilendirmeleri.
İşte paket e, pazarlama falan o tür alanlarda iş yapılıyormuş genelde.
Doğru söyledi mi?
Ya tam doğru değil ama
Yanlış.
Peki o zaman iyi anlatamadınız ya da bunları iyi anlayamadı.
tekrar anlatalım.
Tekrar anlatalım, ben de dinleyeyim.
yüzde altmış yüzde yetmiş arası sanayilerde demir döküm, demir çelik fabrikaları ve otomotiv fabrikalarında çalışır.
Endüstriyel işlerde daha çok.
Endüstriyel, endüstri sanayidir aslında.
Kendini geliştirmene göre, alanına göre değişir. Ne, nereye istiyorsan orada da kurumsal bir firmada da çalışılabilir yani.
Doktor olacağız mı?
Beyza, ne yaptın?
Vallahi.
Sen en çok burayla mı ilgileniyorsun?
İstiyorsunuz. Anne baba doktor ol dediğim için mi yoksa siz kendiniz mi? Ha? Genelde öyle derler ya, benim oğlum, benim kızım doktor olacak. Öyle değil. Sen kendin istiyorsun. Tamam, eyvallah. Dinlediniz.
Kızımız da benim bildiğim için söylüyorum. Beyza hanım kızımız da çok başarılı öğrenciler.
Maşallah. Anne babayla da tekrar istişare, öğretmenlerinizle tekrar istişare. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Kararınızı veriyorsunuz inşallah. Geleceğiniz açık, aydınlık olsun. Tamam mı abla? İsim neydi? Merve abla.
Gönüllü arkadaşlarımızla beraber e, lise öğrencilerinin tercih maratonunda bir nebze de olsa e, akıllarında fikir oluşması için e, geldik, e, sizinle buluştuk. E, burada e, her bölümden hemen hemen e, gönüllü arkadaşımız var. Mesleğin içinde olan arkadaşlarımız var.
Küçük yaştaki yavrularımız da dahil olmak üzere genç arkadaşlarımızın hep bu şekilde yanlarında olmaya gayret ediyoruz. Bu kapsamda daha önce de üniversitedeki genç arkadaşlarımızın, Meram Gençlik Konseyi'ndeki, kent meclisindeki arkadaşlarımızın yapmış olduğu, hazırlamış olduğu projelere de bu şekilde desteklerimiz oldu. Daha rahat çalışıyorlar. Sizler de kendilerine, bu arkadaşlarımıza, geleceklerine yön verecek arkadaşlarımıza, kararsız olan arkadaşlarımıza mesleklerinizle ilgili yeterli, detaylı bilgileri verecek olursanız bu arkadaşlarımız da hem öğretmenleriyle hem rehberlik hocalarıyla hem de sizlerin çizmiş olduğu yönle inşallah Üniversite sınavında kendilerine güzel bir meslek ve okuyabilecekleri ve başarılı olabilecekleri, daha sonrasında da topluma, vatanımıza, ülkemize, vatandaşlarımıza faydalı olabilecekleri bir bölüm seçmelerini inşallah sağlamış olursunuz. Bu arkadaşlarımıza bu şekildeki bilgilerle yön vermeniz gerekiyor. Yön vermeniz şart. Etrafından, ailesinden, sağdan, soldan işte ya benim oğlum, benim kızım doktor olacak yönlendirmeleriyle bu kızcağız, bu kardeşimiz, bu erkek arkadaşımız doktor olmasın. Kendisi isteyerek olsun. Mezun olduktan sonra da başarılı bir şekilde vatandaşlarına, ailesine, vatanına, milletine, ülkesine başarılı bir idareci konumuna kadar gelebilecek arkadaşımız olsun. Yetişkin bir birey olsun. Onun için sizin şu anda yapmış olduğunuz gönüllü çalışma gerçekten takdire şayan bir çalışma. Tebrik ediyorum. Görüşürüz. Kolay gelsin.